Hepinize hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolga. Bugün karşınızda gördüğünüz gibi arkadaşlar daha önceden oynadığımız bir 1.6.5 Bedwars sunucusuyla tekrardan karşınızdayım. Bu sunucuyu arkadaşlar Sky'la da daha önce oynamıştık bu keresinde. Ve siz de arkadaşlar beğenmişsiniz. Ben de arkadaşlar bunu uzun zaman sonra ikincisini çekiyorum. Ha tabi arada sırada yine 1.6.5 severler için tekrardan böyle arada sırada oynayacağım arkadaşlar. Ve bugün yanımızda da Evas var, yani Pro XQ var arkadaşlar. Hoş geldin.
Proxy. Hoş bulduk.
Valla ben sana kısacası Pro diyeceğim. <laughs> Bana öyle diyesim geldi.
Tamam.
Arkadaşlar bu sunucuda daha fazla Bedwars için like atın, abone olun, bir de bildirimleri açmayı unutmazsanız çok çok sevinmiş oluruz. O zaman hazırsak ilk partimize geçelim. Evet arkadaşlar, ilk partimize karşınızdayız. Bakalım neler olacak, hep birlikte göreceğiz. Kaç takım var? 5 takım var. İyi yani bakalım ne yapacağız göreceğiz. Oo.
Oha.
Oo, bunlar kanka, bunlar adalar.
Hile var.
Adalar büyük oğlum, adalar şöyle söyleyeyim, yakın birbirine ya. Büyük ihtimalle ondandır. Aa, buranın fırını şey yapmıyor. Aa, güzel mantık lan bunun. Kırmızıya yürü. Bloğun vardı değil mi sende? Atsana blok.
Ortaya gidelim lan.
Blok atsana. Blok atsana. Kırmızıya gidelim oğlum. Kırmızı pembeye gidiyor şimdi. Lan oğlum!
Ben yapmadım.
Arkadaşlar görüyorsunuz yani bana ihanet ediliyor burada. <laughs> Ya arkadaşım sen niye bana ihanet ediyorsun durduk yere? <laughs>
Ben sana ihanet etmem.
İhanet etmezsin ama o zaman niye beni düşünüyorsun kardeşim?
O yanlışlıkla oldu.
Yanlışlıkla olabilir. Sıçtın mı? Eyvah ya.
Oğlum Kral Frenzy çok değişik bu.
Kanka yani oyunu adam oğlum 1.6.5 Bedwars işte yani ben de öldüm. Kırmızı bayağı gelişti. Keşke malzemeler.
Yani Kral Frenzy geçecek.
Hayır kanka şöyle bir şey var. Burada malzemeleri aşağı düşsen bile atabiliyorsun, öyle bir şey var.
Oha ama. Tek geldi geldi. Kırmızı geldi alo.
Nereden geldi? Nerede o geldi oğlum? Gelmedi gelmedi, yan base'de.
Yanmayız diyorum. Demir set çekmiştir.
Ne yapacağız?
Oğlum sakın bu oyunu tavsiye etmiyorum.
Arkadaşlar bu sunucu güzel alışana.
Atlasana.
Öldürdüm birini. Hatta ben... Aha! Geliyorum base'e geliyorum, base'e geliyorum.
Düş. Aha düştü.
Aa, öldürdün mü? Helal. Tamam.
Öldürdüm öldürdüm.
Gelecektim tam da. Yardıma. Yardıralım şöyle. O mavi abiler geliyor. Gel gel gel.
Oo, keskinlik mi bastın?
Nasıl oynuyor?
Nice. Aldım adamı. Ama buradan yukarı çıkılmıyor kafasını.
Ne al? Şunu al.
Ben bu oyunun yani harita konusunda bir tek sıkıntı yaşadığını düşünüyorum. Şuraya bak, adam yol çekti, ben adamın yolundan çıkamıyorum. Oo, maviler pembeyi kırdı. Benim şu pembeyi kesmem lazım.
Bizde mavi crack.
Oo, oo, oo.
Oyun donuyor ben de söyleyeyim.
Oha oğlum, nasıl vuruş? Güzel. Adam PvP'siymiş. Gel kardeşim gel. Gel kardeşim. Gel kardeşim. Gel kardeşim. Öldüm böyle. Lan ölmedim mi?
Yıkılmadım, ayaktayım.
Kritik attım, 3 canı kalmıştı. Hasbinallah ya. Allah'ım, adamı düşüremiyoruz ya. Sol elinde blok almış, ondan düşmemiş. Geldim. Gel lan buraya. Eşek seni, gel gel. O bomba bana işlemez. Kanka oha artık. Oha artık. Oha artık. Lan oha, 4 canın kaldı, ölmen lazım. Adam nasıl aşağı attı beni, inanamıyorum ya. Bu çok iyi bir iblesi var bunun. Pembe sıçacak ağzımıza vallahi, bir şey diyeyim mi? Arkadaşlar bu arada bu part bile uzun sürerse şaşırmam yani. Aa, mavi geldi. Mavi geldiği gibi direkt benden kaçıyor.
Nerede?
Lan arkadaş, ben ne kadar korktum benden ya. Yaz pembe, dikkat et, pembe bize gelebilir. Ya biliyorum onu yapacağını ama kılıç attım.
Pembe geliyor.
Savurmayla mı vuruyorsun sen cidden ya?
Pembe bizim base'de. Öldü mü lan?
Biliyorum ya.
Aha öldü, gerizekalı.
Öldürdüm maviyi.
Kırsaydım bir de.
Öldürdüm de adam yolda düşürdü beni. Adam savurma çubuğuyla oynuyor bunlar. Alırız yani.
Vallahi Craft'ta savurma çubuğu kullanılmıyor ki.
Burada kullanan var işte. Burada daha fazla etki ediyor ya. CraftRise'e göre. CraftRise'de 1.8.9'dan savurma diye bir şey yok kanka. Öyle söyleyeyim yani. Ben buranın Bedwars'ını nispeten seviyorum yani. 1.6.5 olduğu sürece çok seviyorum. 1.8.9 da güzel oluyor da artık 1.8.9 çok yaptığım için, çok yaptığımız için daha doğrusu, herkes için söyleyeyim.
Koruma 4 olacağız birazdan.
İyi olur. Gel gel gel. Sen yine intihar mı edeceksin ya? Aa, aynen kanka. Ben oraya gelmem ki ben ama. Bir kere yapan bir daha niye yapmasın yani? Adam sol eliyle vuruyor bir de. Solak bu. Salak değil yani. Anladım. La bu tepeden bize mi gidecek la bu? Hayırdır? Hayırdır birader? Birader hayırdır ya? Hayırdır ya? Bize geliyor, bize geliyor. Dikkat et. Al artık onu. Kırmasın artık. O kadar da değil ama ya.
Lan! Lan!
Nasıl öldün oğlum? Lan Enderman bana bed veriyor. Bu Ya sen nasıl öldün?
Nasıl becerdi onu? Adam kırdı an ben de gittim.
Hayır sen nasıl düştün?
O konuya girme.
Ya Allah aşkına ya. Tamam seni
Bana vurdu, düştüm ben de.
Tamam, eyvallah, bomba için ölmedim ama. Tamam ben seni gördüm kardeşim. Hadi. Hadi. Hadi bay bay. Şöyle altı hemen yiyeyim ben, olur olmaz. Bu gelecek çünkü kesmeye çalışacak her türlü. Ya kankam gel, ben sana gideceğim nasıl olsa ya. Allah Allah.
Oğlum sana soruyorum ne kadar istiyorsunuz diye.
Nerede bu? Ender Pearl atsam ne olabilir yani acaba? Bu burada bekliyor. Oho gel sen burada beklersen yani. Bir dakika ya, ben bir şey yapacağım. Bu arkadaşlar oyun uzun sürerse de sıkıntı yok. Bu adam düşürmeye meraklı o zaman. Hadi bakalım. Kıramayacağımı sanan bir tane mal şu anda kırdım. Kardeşim Ender Pearl'ümü kullandırttın bana. Ama şimdi sen de naneyi yedin. Oh, iki tane bomba. Yay mı? Yumruk. Oo. Yay alalım. Sıkarız. Ama bu da ok alma sistemi değişikmiş ama güzel. Beğendim. Şimdik o zaman bu adam nerede? O adam en son ortaya gidiyordu. Aha! Senin ben balınla uçman lazım. Lan adamın hayda, elmas kılıcı var çocuğun. Ben bunu nasıl alacağım? Koruma 3'üm var gerçi. Ama demir kılıcın da var. Bunun koruması yok. Demir seti var. Bu var ama ok var. Ok var. Ok var. Ok.
Evet.
Bomba attığın gibi oku sallarım. Oku sallarım. Tamam, hiç sıkıntı yok. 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 Sakin. İksir mi içeceksin? İksir içsene be. Ha, içmiş bile. Getirmem seni buraya. Gel gel. Gel. Senin kazanacağın şekle tüküreyim ya. Kanka nasıl bir PvP? Ya sen kanka sen savurmayla mı?
Ölsene ben sen. Oha o ne oğlum? Öl artık lan. Yarım saattir öldüremedim adamı. Kafayı yersin. Oha TNT attı. Gerizekalı. Hadi ya sen ya ben. Anan oha kanka senin ben VS'ne tüküreyim ya. <laughs> Easy win mi?
Aa yaptım.
Ulan. Harbiden adam fır savurma çubuğuyla oynadı adam ya. Fır savurma çubuğu ya. Vallahi videoda bakacağım anasını satayım yarım saattir.
Boşver gir gir hadi. Bir daha gireceğiz. Dur dur dur. Baş.
Arkadaşlar o zaman arkadaşlar ikinci parta geçiyoruz.
3.
Evet arkadaşlar ikinci partımızda karşınızdayız. Az önce bir tane arkadaş var full savurma çubuğuyla vuruyordu. Savurma çubuğu burada kaça alınıyordu, bakacağım ona. Oha burada köylüler üst kattaymış lan.
Ya biz.
Kaça alınıyor? 5'e mi? Tamam.
Best Gold.
Tamam çok iyi oldu bu. Evet, bu haritada dur ben blok almak için yukarı çıkacağım. Oğlum çok iyi lan. <laughs> Dur böyle haritaları daha fazla istiyoruz arkadaşlar. Yani sevdiğim için. Sevdiğim için. Hop. Kanka siz daha yol mu yapamıyorsunuz ya?
Bize mi gidiyor biri? Ortaya ben bakıyorum.
Kanka sen kanka uçacağım mı ya? Yani 1.8 9 vuruyor bu ha. Kanka heh düştü.
Düşersem çok kötü olur.
O TNT attı.
Ya elmas gelmiyor.
Vurdum bir tane daha.
Atlanmıyor da.
Öldü bu. Gel. Sen de öldün.
Nasıl bir sunucu lan bu?
Beyazın ikisini de öldürdüm ha. Beyazın ikisi de GG. Tamam.
Helal.
Oha. Oha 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 oha. Altın sayısına bak. Çabuk. Ah. Ulan şuraya bomba.
Sniper'ı da aldım.
Puh. Gitmedi. <gasps> Sarı. Oo iyi oynuyor bu. Bir tık. Ama aldım. Güzel.
Oğlum sarı biziz zaten. Ne sarısı?
Sarı değil turuncu dedim oğlum. Aldım adamı, iyi oldu. Tamam. Yarım kalptim ama aldım, iyi oldu tamam. Sonunda tutturamadı adam kritikleri. Ben atınca da sen gel bakayım buraya, gel gel. Sen gel buraya gel. Geri zekalı lan bu.
Mükemmel bir atlayış.
<laughs> Çok iyi öldü. <clears throat>
Ha, hiç birikmiyor elmaslar. 4 oldu mu diğerleri gidiyor.
Öldüm ben yüksek ihtimal ama eşyalı chest'e atmıştım. Bu arada sen elmas set olmuşsun, güzel. Uç bakayım hop. Ha öldürdüm. Oğlum elmas kılıçla bir gömdüm öldü. Ah! Ölüyordum dur. Sakin. 6 hemen ye. 2v1 atacağım bu arada.
Orta bende.
2v1 atacağım, ben ondan beni kaplı. Ama tahta kılıçlılar.
Vallahi sonra herkes pembenin orada.
Ben de perdenin oradayım. Alacağım ben.
Ben de ortada elmaslara gidiyorum.
Kanka öldürürüm ikisini de ama kıramayacağım. Oo alacaklar bunlar benim bir tık sanki. Ha pembe kırıldı.
Ne kıramıyordun lan?
Pembe çok iyi. Pembe çok iyi. Pembe çok iyi. Öldü. Aha diğer pembe, diğer pembe, diğer pembe de öldü. Nice.
Nice.
Promo. Aha gördüm onu. Gri lan o. Hop. Yolu kapattım onun. Bomba attı. Kanka o da tutunabilirdin.
Lan!
Tutunabilirdin orada. Yanlış yaptın orada da.
Hayır, Enderpearl gitmedi.
Tutunabilirdin.
Ortada şu an.
Tamam gördüm gördüm.
Her şey topluyor bize geliyor sanırım.
Gidemez. Ben izin vermedim ki ona. Ben izin vermedim ki ona. Ha, gel.
Evet, buraya geliyor.
Bomban işlemez bana. Gel. Hadi bakayım.
GG.
11 kill mi? <laughs> 11 kill. Abi var ya arkadaşlar direkt biz bu yerden sonra artık videomuzu bitirelim. Gel kanka yanıma. Gel.
Tamam, geliyorum.
Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Neredesin lan?
Daha fazla bu sunucuda Bedwars istiyorsanız like atın, abone olun, bir de bildirimleri de açmayı unutmazsanız çok çok sevinmiş oluruz. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar. Bye bye.